Sağlıklı yaşam için gerekli tüm bilgiler ve uzman yorumlar Medikal TV'de.
Koroner bypass riskli bir ameliyat mıdır? Hastalarımızın en sık sorduğu sorulardan biridir. Sanıldığının aksine koroner bypass aslında çok riskli bir ameliyat değildir. Bugün dünyada son derece düşük ölüm riski oranlarıyla birçok merkezde en sık, en yaygın yapılan açık kalp ameliyatıdır. %1-2 riskle koroner bypass ameliyatları çok rahat bir şekilde yapılmaktadır. Tabii ki hastaların eğer ek hastalıkları varsa bunlar neler olabilir? Eğer daha önce geçirdiği bir kalp krizine bağlı olarak kalbin kasılması bozulduysa, hastada ileri derecede beyin şah damarı tıkanıklığı varsa, böbrek, karaciğer veya ileri diyabet dediğimiz durumlar varsa bunlar hastanın ameliyat riskini bir miktar artırmaktadır. Ama genel olarak koroner bypasslar riskli ameliyatlar değildir.
Sağlıklı yaşam için gerekli tüm bilgiler ve uzman yorumlar Medikal TV'de.